18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Elazığ Valisi Ömer Toraman, Elazığ'daki şehit aileleriyle buluştu.
18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü nedeniyle Elazığ'daki şehit ailelerine yönelik program düzenlendi. Elazığ Valisi Ömer Toraman ve eşi Neşe Toraman şehit aileleriyle bir araya gelerek sohbet etti. Elazığ protokolünün de katıldığı programda şehitler için Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu. Elazığ Valisi Ömer Toraman şehit ailelerine minnettar olduklarını ifade etti.
Çok şehit verdiğimiz bir cephe, Çanakkale cephesi. Çok gazimizin olduğu bir cephe. Kahramanlarımız canları pahasına mücadele ettiler. Çanakkale'nin tabii ayrı bir yeri var. Çanakkale geçilmez diye tarihe kayıt düştüler ve düşmanı Çanakkale'den geçirtmediler. Dediğim gibi çok şehit verdik. O yüzden bu 18 Mart'ları aynı zamanda bütün şehitlerimizi anma günü olarak da idrak ediyoruz. Şehit olanlar şehitlik mertebesine ulaştı, kalanlar gazilik onuruyla müşerref oldular. O yüzden bu kahramanları yetiştiren tabii ki sizlersiniz. Çok kıymetli şehitlerimizin anneleri ve babaları. Sizlere minnettarız. Kahraman evlat yetiştirmek her anneye babaya nasip olmaz. Sizlere minnettarız. Tabii ki bu evlatlarınız artık yalnızca sizin evladınız olmaktan da çıktılar. Şehit oldukları andan itibaren büyük Türk milletinin bir evladı oldular. Onlar hepimizin evlatları. Dolayısıyla şehitlerimiz bu milletin evlatları. Geriye kalanlar da o aziz şehitlerimizin birer emaneti.
Vali Toraman bütün şehitleri rahmetle andı.
Ben bu vesileyle bir kere daha bütün aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Kahraman gazilerimize şükranlarımızı ifade ediyoruz. Ve bu anlamlı günlerde yeni yetişen gençlere, evlatlarımıza şunu söylüyoruz. Bu değerlere sahip çıkmamız gerekiyor. Bunları muhafaza etmemiz gerekiyor. Çünkü şehitlik ve gazilik kavramı çok yüksek kavramlar, çok ulvi kavramlar. Bizim inancımız, imanımız gereği bu böyle.
Elazığ Valisi Toraman her zaman şehit ailelerinin yanında olduklarını belirtti.
Fırsat buldukça bütün şehit ailelerimizi ziyaret etmeye gayret gösteriyoruz. Diyebilirim ki yaklaşık şu 5 aylık süre içerisinde 100'ün üzerinde şehit ailemizle bizzat görüştüm. Bazılarının kapısını çaldık, çaylarını, evlerinde çaylarını içtik. Bazı şehit ailelerimiz Valiliğe geldiler, orada sohbet etme imkanı bulduk. İnşallah bunları aynı şekilde devam ettireceğiz. Her daim yanınızdayız. Yalnızca biz değil, bütün arkadaşlarımız, bütün mesai arkadaşlarımız her zaman sizlerin yanında olmaya devam edecekler.